Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güncel olayları takip etmek ve gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olunuz. E, kura sonuçları saat yirmi ikiden sonra arkadaşlar internet sitelerine yansıtılacaktır. Şu anda bugün çekilen kura siteleri e, burada İşkur'un sitesi üzerinden arkadaşlar işçi ilan sonuç burada arkadaşlar yukarıda yazıyor. Oradaki siteden arkadaşlar başvurabilirsiniz. E, bugün çekilen kuralar Ankara, Adıyaman, Afyon, Ağrı arkadaşlar, burada Kayseri, Kırıkkale, Kırşehir'e kadar A ile K harfleri arasında olan iller bugün çekildi. Yarın yirmi dokuz Aralık Perşembe günü Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya'dan başlayıp arkadaşlar e, yani illerimiz e, bütün iller sırasıyla Düzce'ye kadar çekilmeye devam edecektir. Burada inşallah gönlünüzce olur. Her şey, e, her şey gönlünüzce olur. İnşallah atanırsınız. Kura çekilişlerini arkadaşlar yine e, gelişmeler oldukça paylaşacağız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.